Covid var ve burada tek başıma bir odada kalıyorum. Yani çok teşekkür ederiz. Burada sağladıkları hizmet de gerçekten çok kaliteli.
İftar menümüz var, gece sahur yemeğimiz var. Çok mutluyuz bunlar için.
Sağlık çalışanlarımızın bu zor döneminde biz de onların yanında olduk ve olmaya devam ediyoruz. Ya bu süreçte en azından Ramazan ayında kendilerine sıcak bir çorba ikram edebilme adına iftar menüsü hazırladık paket servis olarak. Tabii sahurda yine paket servisimiz var.
Bu hizmeti vermesi bizim için çok büyük bir kolaylık sağladı açıkçası. Risk oluşma açısından veya hastalığı eve götürme açısından çok daha indirgedi.
Ana yemeğimiz, çorbamız, tatlımız, içeceğimiz, sahur programında yine paket servisimiz, çay servisimiz var kendilerine. Bu süreçte yanlarında olmaya çalışıyoruz.
Bir yıldır burada çalışan personellerin güler yüzlülüğü, belediyemizin bize yapmış olduğu bu imkanları çok mutlu oluyoruz, huzurluyuz. Şu pandemi döneminde özellikle çok makbule geçiyor.
Buradaki personele de teşekkür ediyoruz. Temizliği olsun odaların, güler yüzlülüğü ve karşılaması olsun bize moral ve motivasyon açısından önemli.
16 milyon için çalışıyoruz.